Merhaba arkadaşlar, bugün o dediğimi yapıyorum. Nerede? Şunu çekeceğim. Hadi. Oo, müziği ver. Hayır, müziği ver. Oo.
Ödeme başarılı oldu.
Hayattaki tek başarım.
Tamam.
Oyuna ikinci para yatıracağım.
Evet, şimdi marketten alalım alacaklarımızı.
Arkadaşlar şu an hangi kasalardan açalım bilmiyorum.
Oo, bir tane daha şundan alsaydık.
Güzel değil, hayır ya. Bir tane bundan mı açsak ya?
Artı basaydık. Bence aç.
İhtimal yok. Yangın kartı. Ortalama ihtimal, ortalama altın kasadan yüksek ihtimal altın kasadan. Hmm, şimdi silah kasası açacağım bir tane şundan. Seni aldım baba.
Üf.
Geldin mi? Ben de misin? Tamam. Sen de gel.
Bir tane, iki tane de bundan.
Seni aldım. Seni yine aldım.
Al. elli tane mi ne kaldı?
Şimdi dur. Eklenti kasası şundan da bir tane alacağım.
altmış.
altmış bir kalsın ya.
altmışta da şey al. E, gümüş eklenti.
Yok yok, kalsın o kalsın.
Ha, lazım olur.
Aynen ya, kalsın o. Belki video sonunda çekiyoruz. Bu arada on seviye oluyormuşum. on seviyede oluruz.
O seviye olunca elli gol. <clears throat> yüz on bir gol.
elli gold vermiyor. Ya o bazen veriyor bazen vermiyor öyle.
İlk önce bronz.
Şimdi sus.
Yok, platin eklenti. Direkt bronz kasadan.
Bundan başlayalım.
Bundan kötü çıkıyor zaten belli.
İlki Dragunov kötü. Ben de olmayan bir şeyler açılsın artık. Ama ben de olmayan diyorum da bunların hepsi var zaten. Ender şey bunların hepsi. Oo, altıda altı oldu, beş oldu şeyde. Flash. Remix sekiz yüz yetmiş.
Evet,
A K S. Macon. M B yedi. <clears throat> Adını unuttum.
Aa, inşallah bir destansı çıkar.
Nı nı.
Şu platini.
Komşular bayağı kavga ediyor ya. Ve Glock on yedi, Kuriku, <laughs> Rasman, H K G üç, Scarlet galiba onu açacağız.
Destansı. Kuri kuri kuri. Sıkarısız. İki tane daha sıkarısız.
Chris Vector, K T R, Dikiş tutmaz.
Huu. Açılıyor kuri. Altın silah kasası mı gümüş eklen, platin eklenti kasası.
Hadi.
Kuantum var P P iki bin. Küfür ediyor ya. İki efsane.
Oy! Desert Eagle.
Oo, Kuantum.
Abi.
Kırmızı yıldırım desen çıktı.
Ağlayacak Recep şu an.
Yıldırım desen çıktı.
Şu an Recep'i dinliyoruz.
<laughs> Ağlamıyorum ben.
Abi.
Üf.
Ve bu sandık baba.
İki destansı.
Açtım. Of.
İşçerele. Dört.
Trap'ı sevmem. Evet.
Efsanevi. Karambit mi?
Ne kadar Of.
Glock on sekiz.
Oo.
Komşular küfür ediyor. <laughs> F N F.
F N F da açılıyor.
O küfürleri duymadım. Neydi?
Ben videoyu durdurayım.
Deagle Yıldırım desen sen.
Ben videoyu durdurayım. on seviye olayım. Bir kasa daha belki açarız.
Yanlışlıkla bir tane kasa açtım ve kabus çıktı. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. M dört yüz yetmiş sekiz kabus. Oha, oha, oha. Arkadaşlar yalan yok, gördünüz. Benim hesap. Yalan yok. Gümüş kasadan çıktı. Bir gold verdim. Nerede? Desen mi çıktı?
En iyi silah en iyi desen çıktı.
Oo. Hadi on seviye olalım hadi. Evet arkadaşlar şimdi on seviye oldum ve çok iyi oldu abi. on seviye özel kasa verdi.
En sevdiğim kısım.
<laughs> Sus sus. Bak of, karakter kasam da vardı evet.
İki tane.
Şimdi gidelim marketten kasa alalım. Eklenti kasası mı alalım, silah mı?
Eklenti.
Silah alalım Recep.
Bir tane aldım.
Aa, silah bronz var. Eklenti de.
Bunu.
Aldım ya. Severim abi eklentileri ben.
Bir tane kabusumuz var mı?
Sus.
İkinci karakter açıyorum.
İlk önce onu açacağım yeni yazısı gitsin diye. Arkadaşlar şarj bitti ya. Sabah e, bu videoyu şimdi atmayacağım. Birazdan sandık açacağım. Siz ama çok hızlı geçeceksiniz. Ben aradan bir gün bekleyeceğim. Bu arada arkadaşlar videoyu uzatmak için karakterleri saymayacağım. Kesin. Ben kısa olsun diye uğraşıyorum.
Ben
Aa ben çıktım. Yunus çıktı.
Recep de çıkıyor.
Ben sevmiyorum karakterleri. Direkt geçiyorum ya. Elle Buradan başlayalım.
Bu karakterlerin yükseltmesi mümkün mü? Bir kabusumuz.
Destansı çıkacak mı?
Hadi be.
Çıkmadı. Olsun M P T. Niye sevemedim? Zigana.
İki tane çıkan.
Evet arkadaşlar.
Sıra bunda.
En iyi.
İki tane karambit çıksın yeter.
Evet şimdi en sevdiğim geç. Kasa açacağım. Keşke onun silah kasası alsaydık.
Ha.
Efsanevi çıktım. Siga açtık. Tövbe tövbe siga açtık. Hadi bunda da bir şey açalım. Yok. Bunda da bir şey açalım. Başka destansı var mı? Allah aşkına olsun. Bir tane. Bir tane. İstediğim oldu.
Var.
Bitmiyor lan bunda kartlar. İki tane.
İki tane.
Ve G otuz altı C'yi açtık.
Yoksun.
Bundan da F N F'lar
K T R açılsın. K T R Vendetta var.
açılmıştır bile.
K T R.
Arkadaşlar daha demin ne çıkartmıştık ama.
Yıldırım desen. Deagle çok güzel oldu ya.
Şimdi bu neymiş?
Sig.
Ya sus Allah aşkına.
Sig.
Sigerim seni. Şimdi
Set dörde koyacak. Bu hesap çok müthiş. Bu hesap çekişte veriyoruz.
yok öyle bir şey. Yalan.
Aşkına.
Sus. Şunu kullan. En son, yine en son özelleştirmeler.
Bu hesap çekişte veriyor. Ha bir de Sig'i koy.
Stig nerede?
Açılmayan kart kalmamış. Sadece desanslar var.
Yükseltmeler yapacağım arkadaşlar. En sonunda yaparım onu video.
Aldı Sig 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 orada.
Ha. Bunları yap. Hmm, M P T'yi değiştireyim mi? Bir mi daha iyi, iki mi daha iyi sizce?
Bir.
<laughs> Bir yani. O nasıl gelişecek? Desenim var mı yok. Ama Sig'de en sevdiğim şeyler var.
<laughs> Hepsini çıkar. Ama desen yok işte Sig'de.
Neydi?
Sig.
X C R L'mde bir şey var mıymış? Oha! Ben niye boş oynuyormuşum bunu?
Sig.
Recep sus. Arkadaşlar böyle bir kardeşiniz olmasını ister miydiniz?
Evet. Kafamızda kalsın.
Benim gibi bir abi olmuş. Bu kalsın.
Sıfır elmas. Hayır. Zor açma.
Ne ne ne? Zula parasına bak.
Onları keşke...
Yükseltmeleri yapalım arkadaşlar bence şu an. Evet bunu yükselteyim.
Evet şu an kırık.
Ee, bir dakika.
Cula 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 cula.
Devam ediyoruz. Seni yükseltelim.
Karakterleri yüksel.
Karakterleri yükseltemem abi.
Niye? Kullandıklarını yüksel.
Ya Zula hesabımı gösterdiğim gibi bir şey bunun başla yani. Abi ben bunları yükseltemem bu kadar.
Kullandığın karakterleri yüksel. Elena ve Zeynep.
Recep sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ay köpek arabanın camını işiyor.
Aynen lan. Oha. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ya Husman bende varken niye üç olmadı ya? Şu anda var ama. Aa, Chris Vector dokuzmuş lan. Scar S S Chris Vector.
K T R Vendetta.
Arkadaşlar bu videonun devamında sanırım onlar da açılacak. Çok güzel.
Biraz daha para yatırmamızı istiyorsanız like atın.
Bence de. Ne yapsınlar bu videoyu Recep?
Like atın.
<laughs> Recep'in tweet'i gerçektir. Keşke koyabilsem. Atı bir daha da koyalım. Kapak fotoğrafı yapayım.
<laughs>
Oha, M B yedi beş seviye oldu.
M B yedi kullan.
Rengi değişti.
M B yedi bundan sonra artı on üçe basıyor.
Ayran. Ayran oldu. Sus Recep dedi. Ayran oldu gelin. Aa, video bölündü ya. Ayran olmuş. Şu an boş yapıyoruz ama burayı bayağı hızlandıracağım.
Gecem de gündüz.
Acayip bir şey.
Gecem de gündüz ayran oldu.
Sus sus. Ayran mı?
Altı beş on dört.
Sonunda.
Şey kullandığın karakterleri. Elena ve Zeynep'i kullanıyoruz sadece. Ha, Elena yukarıda yükselt full. Şoku aldım.
Elena mı kullanıyorsun?
Kullanıyoruz ya Gladio'da bunu.
Şu an bunu Gladio'da mı?
Hı, Zeynep.
Diğerinde neyi kullanıyoruz? İkisinden aynısını kullanamıyoruz mu?
Hı. Aa, burada ana yükselteyim ya. Şamil ne? Şahin.
Evet, şimdi ben diğer kasaları da olsun geleyim. Sandık da oldu. Bronz eklenti sandığı da oldu. Ve şurada biraz da görevlerimiz var. Şunları al. Aa, yapışkan bomba mı açıldı?
Belki beş tane daha olunca açılır.
Tamam, bizde beş tane vardı galiba.
Yoktu.
Üf, olsun. Şimdi yine kötüden başlayalım. Aslında o da kötü. Bunları S M iki yüz, A K T vardı.
S
Mako, Mako.
K T R açılsa bir
Ve arkadaşlar bomba. Puf.
yeni hesap.
Scar S S açıldı. Sonunda istiyordum. Efsanevi ne? P doksan üç oldu. Chris Vector açıldı. F N S R L artı bir.
Boru.
İngiliz anahtarı belki kullanırım. İkili combo artı üç. M K iki.
K T R açılsın. K T R Vendetta var orada.
K T R açıldı. Evet. Ve M Spason iki. E K. Video bitmedi arkadaşlar. kırk dokuz dakika sonra şunu açacağım ve buradan bir iki tane daha kasa açarız belki. Biraz daha kasa açacağım ama. Hadi on bir level olayım ben.
Bir tane uygulama göster.
Dur, on beş level, on bir level olmadan arkadaşlar şunları göstereyim size. Bekleyin ha. Şunları yükseltelim kullandıklarımızı arkadaşlar.
İki bomba.
İkili bomba artı üç. Bir zahmet yani. Şimdi koltuğu moltuğu boş ver. Yüksel.
Koltuğun çok güzel yalnız ha. Gir baksana.
Boş ver dur ha. Şimdi açılabilir kartlarımızı açalım.
Yapışkan bomba.
Hep bana bir şey
Ben de kullanıyorum bazı şeyleri.
kullanmayacağım ve S S de
Bunu kullanırsın.
bunu özelleştireceğim şimdi. Neyim var bunda? Hiçbir şeyim yokmuş gerçi. Arkadaşlar size asıl...
Sıra K T R.
Aa, Chris Vektörüm açılmış. Her şeyim açıldı lan.
Bildiğiniz gibi K T R Vendetta çıktı.
Videoda mı çıktı ama?
Evet.
Vendetta. Bunu kullanacağım zaten. Başka bir şey çıktı mı?
Videoda Vendetta çıktı.
Bunda ne var?
Bunu özelleştirdim.
Bunu? Ne, ne olmuş?
Birisi kod değiştirdim.
Şimdi yükseltelim beşe.
Bunda var mı?
Var.
Sonra çok güzel.
Evet, ben on bir level olayım. Burada son kasalar artık. Ekipman. Recep dibime girmesen. İki gündür bu videoyu çekmek için şey yapıyorum arkadaşlar. Şimdi karakter kasasından başlayalım.
İnşallah Zeynep Aleyna çıkar.
Elena değil mi?
Aleyna işte.
Açılabilir kart. O zaten açılabiliyor da takas ettim ben onu. Vallahi takas ettim. Recep niye az burnu şey yapıyor? Lan ne oldu?
dört yüz beş yüz liralık şey şu an orada. Hazırda.
dört yüz beş liralık şey mi? doksan lira lan o.
Ne?
Gece ikisi. Ve Zeynep bayağı çıktı. Zeynep beş. Ve arkadaşlar en az bir efsanevi. Allah aşkına. Ya beş Spas on iki neydi lan?
Spas on iki mi? Pompa.
Hatırlamıyorum. Ha. Chris Vector.
Oo.
Ana. Oy. Arkadaşlar hep istediğim şeyler çıkıyor ya. on bir saat sonra bu sandık var. Videonun bence bu son olmasın, onu da açayım ya. Arkadaşlar sizin için onu da açacağım ama Recep önce gel. Recep bir şey göstereceğim. Gel gel, ne çıktığını göster. Arkadaşlar şunun kuantumu var ya.
Aha. Tamam tamam.
Ha, Vendetta işte ya. Dur.
Bunlar çıktı. dört yüz altmış sekize
Dur. Arkadaşlar Scout'um böyle artık. Sig beş yüz elli iki böyle. Ha, Spas buymuş lan.
pompalı dedim ya.
Arkadaşlar on iki saat sonra görüşürüz ama size beş dakika sonra. <clears throat> Ne ne? on iki saat sonra kasa gelecek de.
Ne verdi? Ha,
Dur göstereceğim. Ne çıkarttık Recep başka bir şey?
dört yüz altmış.
Abi şu çok güzel değil mi ya?
dört yüz altmış sekiz olsaydı.
Aa, Chris Vector.
Komşum hemen diyor.
Aa. <laughs> Ne diyorsun Recep?
<laughs>
Arkadaşlar on iki saat sonra görüşürüz. Şu an annem çağırıyor. Bir şey yapmış onun yemeği. Hadi bay bay.